Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün size Zoom'daki bir toplantıda telefonunuzun ekranını nasıl paylaşabileceğinizi göstereceğiz. İşte başlıyoruz, toplantıya gireceğiz. Ve işte buradaki paylaş seçeneğine tıklayacağım. İşte böyle aşağı ineceğim ve ekranı paylaşmak için buraya tıklayacağım. Ve başlata tıklayacağım. İşte böyle bu seçeneği telefonumda etkinleştirmem gerekiyor. Etkinleştirmek için buraya tıklayacağım. Ve işte böyle ekranımı paylaşıyorum. Zoom'da benimle birlikte olan kişiler bu simgeyi ve onlara göstermek istediklerimi görebilecekler. Yani eğer buradan çıkıp başka uygulamalara, örneğin şuna erişirsem, bunu Zoom uygulamasında, toplantının kendisinde görecekler. İşte böyle, aynı toplantıda olmadığınız için göremiyorsunuz ama bu şekilde ekranımı paylaşıyorum. İşte bu kadar, çok basit ve çok etkili ve bunu bir sonraki toplantılarınızda kullanabilirsiniz ve devre dışı bırakmak istediğinizde. Paylaşımı durdurmak için buraya tıklayabilirsiniz. Bu kadar basit. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çok yakında görüşürüz.